Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid.com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle bir hafta içerisinde beni neler bekliyor açılımı yapmak istiyorum. Hazırsanız şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum ve başlamak istiyorum. Tılsım Kraliçesi, Kupa Kralı, Ölüm Kartı ve Tılsım Yedilisi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hayatınızda kendiniz için bir karar aldığınız ve sevdiğiniz kişileri biraz geride bıraktığınız bir haftaya girecek olabilirsiniz. Burada diyor ki önceliğinizi kendiniz olarak ayarladığınız ve kendinize odaklandığınız, aynı zamanda sevdiğiniz kişileri, ilgilendiğiniz kişileri şu anda beklemeye aldığınız bir zaman dilimine girecek olabilirsiniz. Burada tılsım yedilisiyle maddi gelişmelerin ağır bastığı ve maddi dünyada biraz kendinizi geliştirmek istediğiniz bir hafta olabilir diyor. Bakalım. Araba kartı, kılıç kralı, yıldız kartı ve ermiş kartı. Şimdi arkadaşlar sizler bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Kendinize karar alırken biraz daha ketum, biraz daha kararlarınızda ısrarcı ve hayallerinize ve isteklerinize odaklandığınız bir haftaya giriş yapıyor olabilirsiniz. Burada diyor ki yıldız kartı ve ermiş kartıyla aslında kendinizi biraz yalnızlaştırdığınız, kendinize döndüğünüz ve tamamen kendinizi geliştirme odaklı bir haftaya adım atacaksınız. Bu haftada biraz kendinize döndüğünüz için Kılıç Kralı'yla çevrenizdekilere karşı biraz sert sözler, sert davranışlardan uzak durmanız gerektiği konusunda kartlarınız sizi uyarıyor. Kupa Şövalyesi, Kader Çarkı, Tılsım Beşlisi ve Güç Kartı. Şimdi arkadaşlar sizin 5 haftadır çözemediğiniz bir konu olabilir. 5 haftadır maddi gündeminizde bir sıkıntı ve sizi zorlayan bir durumla karşılaşmış olabilirsiniz. Burada diyor ki kader çarkıyla bu hafta kaderinizde bir sıçrama yaşayacaksınız. Bakın arkadaşlar güç kartı ve kader çarkının ortasına sizin aslında yetersiz bakiye kartınızı atıyor. Burada kendinizi yetersiz hissettiğiniz ve maddi anlamda güçlenmek istediğiniz o 5 haftadır sizi zorlayan durum bu hafta yükselişe geçtiğini söylüyor. Peki kupa altılısı, değnek yedilisi, mahkeme kartı ve kupa dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar hangi arkadaşımla uyumlanıyorum bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi aranızda bir kişi daha yeni böyle bir hafta kadar önce birisiyle aradaki bağları koparmış gözüküyor. Ve Bir anda böyle istemediğiniz bir şekilde bir yol ayrımına gelmiş olabilirsiniz. Buradan bir mesaj bekliyorsunuz, bir arama bekliyorsunuz. Şimdi kupa dörtlüsüyle o aramanın ve o mesajın gelmeyeceğini bekliyorsunuz ama mahkeme kartıyla karşınızdaki kişi tamamen kendiyle alakalı bir sorundan dolayı böyle yaptığını ve size bir adım atacağını söylüyor bu hafta. Özellikle bakın, bir hafta kadar önce kimler iletişimi bitirdiyse, bir aylık bir mesafe girdiyse bu mesajım o kişiye gitsin diyorum. Devam edelim. Aziz kartı, kupa beşlisi, kılıç onlusu ve tılsım sekizlisi. Şimdi arkadaşlar aranızda bir kişi var ve bu kişi bir baba figürü ya da baba yerine koyduğu abi, amca figürüyle bir tartışma, bir uzlaşmazlık içerisinde olabilir. Hayatınızda bir erkekle sorun yaşıyorsunuz diyor ve onun baskısından, onun aslında size karşı maddi anlamda kendinizle alakalı gündemlerden dolayı size baskı yapmasından sıkılmış olabilirsiniz. Kupa beşlisiyle burada isteklere yanıt veremediğinizi, sizden istenilen beklentileri karşılayamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu yük size ağır geliyor olabilir ve bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Birilerine bakmakla yükümlü olduğunuz durumunuz varsa ya da içerisinde kendiniz haricinde de düşünmeniz gereken bazı kişiler varsa burada bu yük ağır gelmeye başlamış gözüküyor. Bu hafta burayla alakalı bir moraliniz düşebilir ama tılsım sekizisiyle toparlayacağınızı yeniden görüyorum. Tılsım altılısı, kupa ası, kupa yedilisi ve kılıç beşlisi. Şimdi arkadaşlar ortada bir durum var ve sizler bir kişiyle alakalı sorun yaşamış gözüküyorsunuz. Yani burada arada istenmeden bir takım yalanlar söylenmiş ya da gerçekçi olmayan şeylerin üzerine konuşulmuş olunabilir. Burada diyor ki tılsım altısı ve kupa asıyla aslında oradan beklentiniz olduğu için, isteklerinizi karşılayacağınızı düşündüğünüz bir durum olduğu için bu şekilde muhabbetlere girilmiş. Ama kupa yedisi ve kılıç beşlisiyle burada aslında sizin kafanızda büyüttüğünüz gibi bir durum yok. Bir karşılık alamayacak gözüküyorsunuz. Yani olayları olduğu gibi lanse etmek sizin için daha iyi olacak diyor. Çünkü bu hafta o kendinizi ispat etmek için uğraştığınız durum aslında sizin büyüttüğünüz kadar önemli bir durum değil diyor. Peki devam edelim. Kılıç ası, tılsım onlusu, kupa dokuzlusu ve tılsım üçlüsü. Arkadaşlar bu ara biraz böyle gerici bir enerjide olabilirsiniz. Hayatınızda böyle bir gerilimler, bir takım sıkıntılar, böyle bir zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Şimdi burada kılıç ası ve tılsım onlusu kartıyla İçinde bulunduğunuz yaşam alanınızda bir takım anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Ama bakın sizler bu ara kendinize ve isteklerinize çok fazla hayallerinize odaklandığınız için burada arada bağları kurmanız gerekiyor diyor kartlarınız. Yani insanlarla ters düşmek yerine onların biraz daha huyuna suyuna giderseniz sizin için önünüzü açacak bir durum olduğunu söylüyor. Buradan sizin hayallerinize, isteklerinize ve elde edebileceklerinize katkısı olacak durumun daha uzlaşmacı bir tavır sergilemek olacağını söylüyor kartlarınız. Peki Joker kartı, Kupa sekizlisi, Ay kartı ve Değnek beşlisi. Şimdi arkadaşlar burada da karar vermekte zorlanan bir arkadaşımı görüyorum aranızda. Sanki önünü göremiyor ve ay kartıyla bir belirsizlik içerisinde. Kupa sekizli olduğu yerden gitmek ve gitmemek arasında kalmış. Beni şu anda dinlerken diyorsanız ki ben gitmeli miyim, kalmalı mıyım? Kartlarınız diyor ki siz zaten zihninizde çoktan gitmişsiniz arkadaşlar olduğunuz ortamdan. Burada ay kartı ve değnek beşlisiyle tamamen kendi zihninizde bir savaş veriyorsunuz. Aslında realde, gerçekte o savaş bitmiş gözüküyor. Yani sizler burada gidecek gözüküyorsunuz. Bu belki çalıştığınız ortam, belki birlikte paylaştığınız birileriyle aynı ortam olabilir. Bu ortamdan çıkışınızı görüyorum arkadaşlar. Peki kupa üçlüsü, kupa ikilisi, kılıç prensi ve büyücü kartı. Şimdi arkadaşlar burada birisiyle bir araya gelmek isteyen bir arkadaşımı görüyorum. Bir buluşma ya da bir date, bir yemek olabilir burası. Biriyle yüz yüze bir görüşmeniz var ve bu görüşmenin nasıl geçeceğine dair, hatta olup olmayacağına dair bile kaygılarınız olabilir. Kupa üçlüsü ve kılıç prensi kartıyla karşınızdaki kişiden bir teklif alacağınızı ve o teklife de icap edeceğinizi görüyorum. Yani burada sizler bir buluşmaya gidebilirsiniz ve istediğiniz gibi geçebilir. Sizler burada biraz gergin, biraz daha hassasiyetle yaklaşıyorsunuz. Hatta buluşmanın olmayacağını bile düşünüyor olabilirsiniz. Burada buluşmanız söz konusu diyor. Sadece şuna dikkat edin arkadaşlar bu hafta. Görüştüğünüz kişiyle kendiniz arasında çelişmeyin. Yani burada konuştuklarınız, sohbet ettiklerinize çok dikkat edebilecek bir kişi ve oradaki detaylara çok takılan bir kişi. Kendisi biraz sorgulayıcı ve biraz irdeleyici bir kişi olabilir. Detayları da boğulan bir kişi olabilir. Bu yüzden yapacağınız, söyleyeceğiniz her davranış sizin hanenize yazılıyor arkadaşlar. O yüzden burada biraz dikkat etmekte fayda var diyor. Ama her ne olursa olsun sizin istediğiniz gibi iyi geçecek diyor. Sadece karşınızdaki kişiyi biraz anlamak adına ve onun da sizi anlaması adına biraz daha böyle kendinize daha dikkatli bir şekilde ifade ederseniz karşı taraf en azından size karşı ön yargısını kırar diyor kartlarınız. Evet arkadaşlar, bir de şöyle sizin için mesajlar çekmek istiyorum. Bakalım.
Bu dönem ilişkiler ve iletişim konusunda şansın oldukça yüksek diyor. Peki, bakalım. Mülk sahibi olabilirsiniz. Eğer aranızda bir şeyler almak isteyen arkadaşlarım varsa. Hayatta her şeyin bir tesadüf olmadığını düşündün mü? Belki hayatınızda şu an tesadüflerinizi kendinize kapattığınız bir dönemde olabilirsiniz ve böyle bir mesaj geldi. Duygularına teslim olma diyor. Biraz hassas olabilirsiniz arkadaşlar bu ara. Hassas olurken kendinizi bir yandan düşünmeyi unutmayın diyor kartlarınız. Vazgeç diyor. Devam mı etmeliyim, vaz mı geçmeliyim? Vazgeç diyor arkadaşlar. Bakalım. Bundan emin olabilirsin. Sizin için faydası olacak ya da verdiğiniz kararda sizi nereye götüreceğini düşünüyor olabilirsiniz. Burada diyor ki alacağınız karar için bundan emin olabilirsin. Son bir mesaj alalım. Her şey yoluna girer. Şimdi siz belki bir şeyleri toparlamak adına olumlu ya da olumsuz gidecek mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Her şey yoluna girer diyor. Zaten arkadaşlar ben bu desteği seçenlerin ve dinleyenlerin arasında böyle bir, bir buçuk haftadır bir şeylerin zorlandığını, bir iniş çıkışı olduğunu görüyorum. Ama her şeyin yoluna gireceğini de burada mesajınız söyledi. Evet arkadaşlar, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere. Ben melysid.com yorumcunuz Jessie arkadaşlar. Benden danışmanlık almak isterseniz melysid.com'dan bana Jessie ismiyle ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.